Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle kuşlarda sindirim sistemini paylaşacağım. Kuşlarda beslenme türleri üç kategoride değerlendiriliyor. Bunlardan bir grubu otçul beslenenler, etçil beslenenler, hem etçil hem de otçul beslenenler. Bunların örneklerini şöyle kısaca göz gezdirelim. Mesela bu bir otçul beslenen canlıdır. Gerçek otçuldur bir başka deyişle. Ee, sindirim sisteminde selülozu sindiren e, bakteriler vardır. E, bu bakterilerle e, simbiyotik bir hayatı vardır. Daha doğrusu mutualist bir yaşamdır. Bu zorunlu birlikteliktir. Bakteriler selülozu sindirir ve ürünlerinden e, bu canlı da yararlanır ve hayatını bu şekilde sürdürür. Bu kuş türünün adı Hotzin'dir. E, dinozorlar çağından günümüze gelmiş olan tek örnektir. Bu yüzden özeldir. Tavukgillere e, yakın bir akrabalığı vardır. Uçamaz. Önce onu belirtelim. Çünkü e, selülozla beslendiği için selülozun sindirimi uzun sürer ve enerji almak kolay bir iş değildir otçul beslenen bu tür canlılarda. E, yani şöyle diyebiliriz. Yani günün yarısını ot yemekle geçirir. Diğer yarısını da yediklerini sindirmekle geçirir. Çünkü sindirim tamamıyla mikroorganizmalar tarafından gerçekleşir. Aynen tembel hayvan gibi düşünebilirsiniz. Yani koala gibi düşünebilirsiniz. Koala da biliyorsunuz tamamıyla otçul bir canlı. E, ot yiyerek besleniyor. Bitkilerle besleniyor. Dolayısıyla hayatının bir bölümünde bitki tüketirken diğer bölümünde ise zaman ise onları sindirmekle geçiriyor. Enerji düşük olduğu için otun, yani selülozun enerjisi düşük olduğu için bu tür besinlerin yeterlice enerji alamadığından dolayı uyuşuk bir hayatı vardır. Bu da aynı kategoride değerlendirebileceğimiz bir kuş örneğidir. Ee, diğer e, beslenme türü olan etçiller ise işte kartallar. Bunun spesifik örnekleridir. Doğanlar var mesela, atmaca yine bunun spesifik örnekleridir. Ee, aynı şekilde leş yiyicilerden akbaba yine spesifik örnekler. Leş kargaları vardır mesela. Bunun örneklerini çoğaltmak mümkün ama otçul olarak gösterebileceğim sizlerle tek bir örneğimiz var. Tabii ki kuşlarda en yaygın beslenme şekli hem etçil hem otçul kategorisine değerlendiriliyor. Bu hayvanlar e, zaman zaman etraflarında bulunan işte solucan gibi, bir kısmı böcekler gibi değişik hayvanlarla beslenirler. Bunu yaparlarken de bitkilerin taze kısımları, çiçekleri mesela meyveleriyle, bitkilerin tohumlarıyla beslenirler diğer taraftan. Dolayısıyla her iki kategoriden de, yani hem hayvansal kaynaklardan hem de e, bitkisel kaynaklardan besin ihtiyaçlarını karşılarlar. Şimdi genel olarak tabii ki e, bu beslenme türüne göre, dışarıdan yakaladıkları besinlerin türüne göre gaga yapısında farklılaşmalar oluyor. Tabii biz burada kuşları ayrı bir başlık altında incelemediğimizden dolayı bunu çok fazla ayrıntılandıramıyoruz. Ama en azından bakın şöyle geri döndüğümüzde işte e, gaga yapısı kanca şeklinde kartallarda etçil beslenen bir canlı. Yani aynı şekilde ayak yapıları da buna özgün, tırnak yapıları da buna özgün. Hem avı yakalama ve parçalamaya özelleşmiş yapılar gelişmiş ağızlarda. E, tohumla beslenen kuşların ise gagaları daha küçüktür mesela bu açıdan. Ama tohumla, sırf tohumla değil tabii ki, etrafında bulunan böcekleri de pekala yiyebiliyor. Ama Hoatzин'den bahsettiğimiz zaman bu tamamıyla e, herbivor bir kuş türü dedik ve tamamıyla otlarla besleniyor. Kesinlikle böcek benzeri hayvansal e, ürünleri besin maddesi olarak tüketmiyor. Şimdi buna göre bu kuşlardaki ağız tamamıyla e, gagaya dönüşmüştür. E, bu memelilerden oldukça farklıdır ve diğer bugüne kadar gördüğümüz işte nedir? Yılanlarda bir ağızı görebiliyorsunuz. İşte e, balıklar da bir ağızda dudak, işte kurbağalar da benzer şekilde bunu görebiliyoruz. Ama e, kuşlara geldiğimizde ağız tamamıyla gaga şeklinde dönüşmüştür. Bunlarda dikkat ederseniz dudak da yoktur, yanak da yoktur. Bunun yerine tamamıyla gaga almıştır ve ağız içinde bunların diş de yoktur. E, ve tabii ki karasal hayata uyum sağladıkları için beklenti ne bunlarda? Bu artık klişeleşmiş bilgi olması gerekiyor bizim için. Ağız içinde tükrük bezleri vardır bol miktarda. Ee, yine ağız içinde bir dil vardır. Mutlaka dil tabii ki doğal olarak gaganın şekline uyum yapacak şekilde uzun ve sivri bir dildir. Tabii ki dil yutmayla ilgili olsun, ses çıkarmayla ilgili olsun birçok özel işlevlere sahiptir kuşlarda. Biliyorsunuz kuşlar artık memelilere doğru geliyoruz. Yani diğer sürüngenlere göre ya da işte kurbağa balıklara göre kıyasladığımızda oldukça farklı özelliklere sahip olan canlılar. Ağız içinde gaga, dilin işlevi değişiyor birden. Sırf besini karıştırma, besini e, yakalamak ve bunu yutmanın ötesinde e, ses çıkarmada dil tabii ki özel işleve sahiptir.
E, kuşlar tabii ki ağız boşluğundan hemen sonra geriye doğru bir yutak var. Ve e, tabii yutma özofagus yani yemek borusunun kasılmasıyla gerçekleşiyor. E, tabii çoğu kuşlarda bu yutmaya yardımcı olmak için boynunu ileri doğru uzatma vardır. Bu özellikle uzun boyunlu balıkçıl gibi, leylek gibi kuşlarda daha net bir şekilde gözlenebilir. Tavuklar da dikkatli bakılırsa e, yutkunma işlemi gerçekleşirken boyunlarını ileri doğru iterler. Bu da onların yutkunmalarını kolaylaştırır. Kuşlarda gördüğümüz diğer tipik farklılaşma, diğer canlılarda görmüş olduğumuz bir kursak bunlar da vardır. Ee, nerede tabii gördük? Kursak mesela. Salyangozda da kursak görmüştük mesela bu açıdan değerlendirecek olursak. Ee, kursak tabii ki besinlerin ge- geçici olarak depolandığı bir yerdir. Gaga olduğu için ağızda tabii ki besin tutulamıyor. Koparıldıktan sonra doğrudan e, yutulması gerekiyor. Ve kursak mideye gitmeden önce besin maddelerinin belli bir süre bekletildiği bir yerdir. Ne oluyor burada tabii ki? Islatılıyor öncelikli olarak kursakta. Isıtılıyor, sırf ıslatılmıyor tabii ki. Burada olmayan şey nedir tabii ki? Herhangi bir kimyasal sindirim burada gerçekleşmiyor. Sindirim tamamıyla mekanik olarak düşünülebilir. Yani en azından sindirimi hazırlanıyor. Sindirim açısından değerlendirdiğimiz ıslatılması, yumuşatılması, ısıtılması işlemleri tamamıyla kursakta gerçekleşiyor. Tabii kursağın diğer önemli özelliği, bu tür hayvanlar ağızda besini bekletme şansları olmadığı için direkt yuttuklarında sürekli olarak beslenmeye imkan sağlıyor. Ve dolayısıyla hayvan kısa bir süre içerisinde çok fazla miktarda besin ne yapabiliyor? İhtiyaçlarını karşılayabiliyor. Örneğin tavuklar bir yemliğin başına geçtiğinde mesela dinlenmeden sürekli gagalama yoluyla doyana kadar, kursağını doldurana kadar besinleri kolaylıkla alabiliyor. Bu açıdan değerlendirecek olursak kursak besinleri geçici olarak depolarken içerisinde aynı zamanda kuşlardaki sindirimin sürekliliğini de sağlamış oluyor. Yani tabii kuşlar öyleyse beslendikten sonra bir taraftan da uzun süren bir sindirim faaliyetlerini gerçekleştirebiliyor. Tabii bazı türlerde kursak yavru beslenmesini de kullanıyor. Mesela güvercinler ve kumrularda kursağın özel bir işlevi var. Bu kursaklarda yavruları beslemek için kursak sütü adı verilen bir madde üretiliyor. Bunun, bu salgının içeriğine baktığımızda genelde peynir kıvamındadır. Yani protein var yapısında. Tabii ki mineral maddeler var. Yağ madde gibi ifade ettiğimiz ve yavru beslenmesinde önemli olan maddeler var.
Özellikle kuluçkanın altıncı gününden sonra bu kursak duvarı inceliyor ve prolaktin salgısı tabii ki artıyor burada. Ve kursakta kılcal damarlar yoğunlaşıyor ve civcivin yumurtadan çıkışını takiben iki hafta süreyle bu kursakta süt üretiliyor. Bu yüzden güvercin yavrularının beslenmesi hemen yumurtadan çıktıktan sonra tabii ki güvercin yavrularının beslenmesi, kumruların beslenmesi mutlaka anne e, tarafından e, gerçekleştirilmesi gerekiyor. Çünkü bu özel bir sıvı e, ve dolayısıyla yavruların ayakta hayata tutunabilmesi için, e, yaşamlarında işte geliştirebilmesi için bu kursak sütüyle mutlaka beslenmiş olması gerekiyor. Ama bu dikkatinizi çekerim, bu kursak sütü diyoruz. Bakın burada herhangi bir süt bezinden söz etmiyoruz. Peki yemek borusu kursağa geldi. Kursaktan sonra tabii ki yemek borusu mideye gelecektir. Yani tavuklardaki veya kuşlardaki sindirim sistemi kursaktan sonra bir yemek borusu var yine devam eden. Ve buradan yemek borusu mideye açılır. Kuşlarda iki tane mide görüyoruz. Bunlardan bir tanesi bezel midedir. Bezel midenin işlevi burada özellikle pepsin ve hidroklorik asit salgılanmaktadır bezel midede. Yani bu proteinlerin salgılanması için gerekli olan maddedir biliyorsunuz. İkinci mide ise bezel mideden sonraki gelen kısımda ise taşlık bulunur. Taşlıkta ise herhangi bir işte kimyasal sindirimle ilgili herhangi bir salgı söz konusu değildir. Burada sadece taşlıkta gerçekten de bu kuşlar beslenme sırasında taşlar yutarlar ve bu taşları taşlıkta saklarlar ve dışarıdan alınan, özellikle kursakta ince, bekleterek yumuşatılmış ve ısıtılmış olan, bir de diğer taraftan bezel midede kimyasal sindirim enzimleriyle karşı karşıya kalan besin maddeleri taşlıkta taşların da etkisiyle mekanik sindirime uğrar. Tabii taşlığın diğer önemli özelliği gerçekten de kalın kaslı bir yapıdır bu. Ve bu kalın ve kaslı yapı sıkıştırdığında bu içinde bulunduğu taşlarla birlikte düşündüğümüzde buraya katı olarak gelen, tane olarak gelen besin maddelerin öğütülüp daha küçük parçalara ayrılmasına yardımcı oluyor. Ve dolayısıyla e, mekanik bir sindirim uğruyor burada besin maddeleri. Bu da neyi sağlıyor tabii ki? Yüzeyi artırıyor. Yani kimyasal sindirim için yüzeyi artırıyor. Ee, ve sonuç olarak ifade edecek olursak taşlığın tam anlamıyla görevi mekanik sindirimi gerçekleştirerek mezel, bezel mideden e, yeme ilave edilen pepsin ve hidroklorik asitin aktivitesinin artırıldığı bir bölümdür. E, Bu kaslı yapılı taşlık özellikle tabii ki kuşların beslendiği besin türüne göre değişebiliyor. Mesela tahıl gibi sert taneli tohumları tüketen tavuklarda ve kuşlarda bu taşlık daha da gelişmiştir doğal olarak. Daha kaslı bir yapı almıştır ve içinde tabii ki çakıl taşları olabiliyor, mozaik taşları olabiliyor, tuz olabiliyor mesela. Bir takım e, dişin yerine geçebilecek, yani mekanik sindirimi e, hızlandıracak bir takım sert maddeler taşlık içerisinde alınabiliyor. Bunlar tabii ki öğütmeye yardımcı olacak, mekanik sindirimi daha e, etkili hale getirerek kimyasal sindirim daha verimli oluşmasını sağlayacaktır. Diğer taraftan taşlığın büyüklüğü bütün kuşlarda aynı değildir. Yine tüketilen yeme bağlı taşlığın büyüklüğü de değişiyor. Özellikle çayır ve yaprak gibi kaba yemlerle beslenen kazlarda tahılla beslenenlere göre daha büyük bir taşlığın geliştiği söylenebilir. Sindirim sistemi taşlıktan sonra tabii ki ince bağırsakla devam ediyor. İnce bağırsaktan sonra kör bağırsak geliyor. Kör bağırsak özellikle otçul ve hem otçul hem etçil beslenen kuşlarda daha da gelişmiştir. Buralarda mikrobiyal aktivite söz konusu özellikle. Ne demek mikrobiyal aktivite? Şimdi her otçul canlılar zaten açıkça ifade etmiştik otçul canlılarda. Selülozu sindiren mikroorganizmalar lazım. Bunlarla birlikte mutualist yaşayacak. Hem etçil hem otçul canlılarda ise tükettikleri selülozdan faydalanabilmesi için yine mikroorganizma faaliyetlerine ihtiyaç var. Bu mikroorganizmalar selülozu parçalayacak ve buradaki selülozun yapısında bulunan glikozdan da yararlanacaklar ve dolayısıyla bu nerede gerçekleşiyor? Kör bağırsaklarda gerçekleşiyor. Kör bağırsak bunlarda büyük torba şeklinde almıştır. Özellikle hangi kategorilerde bulunanlarda? E, otçul ve hem etçil hem otçul beslenenlerde oldukça gelişmiş, oldukça büyük bir kör bağırsak söz konusudur. Kör bağırsak ise açık olan ucu yine kalın bağırsakla birleşiyor ve kalın bağırsak ise kloakla dışarıya açılıyor. Şimdi kuşlarda sindirime yardımcı olan bezler ise arkadaşlar tükrük bezi var, mide var, karaciğer var, safra var, pankreastır. Dikkat ederseniz bütün omurgalılarda bu yapılar e, sabit. Sade tükrük bezi bütün omurgalılar için ortak değildir biliyorsunuz. Tükrük bezi balıklarda yoktu ama onun dışında bütün omurgalılarda tükrük bezi var. Mide, karaciğer, safra ve pankreas ise bütün omurgalıların ortak olan ve sindirime yardımcı olan bezleridir.
Şimdi bu anlattıklarımızı kısaca bu şekil üzerinde şöyle hızlı bir şekilde göz gezdirecek olursak bakın. Kuşlarda şurada bir gaga var. Gaga bir ağızdır. Bunu unutmuyoruz. Ee, hemen gaganın içinde bir boşluk söz konusu ve ağızda kesinlikle diş yok. Ve yutak geliyor. Yutaktan sonra bir yemek borusu geliyor. Özefagus. Yemek borusu hemen ortada bir kursak adını verdiğimiz bir torba oluşuyor. Bütün kuşlarda var. Yani etçil, otçul, hem etçil hem otçul fark etmiyor. Çünkü kursağın işlevi sindirim değildir. Kursağın işlevi besinlerin geçici olarak depolandığı bir yerdir. Hem ıslatılıyor burada hem de ne yapılıyordu? Isıtılıyordu. İki şekilde işlem yapılıyor. Islatılması ve ısıtılması tabii ki bunların sindirimini kolaylaştıran iki tane faktör. Hemen yine taşlıktan sonra ince, küçük bir, kısa bir yemek borusu devam ediyor. Ve yemek borusu bezel mide ile bağlanıyor. Bezel midenin özelliği ise özelliği salgı hücreleri var burada. Ne salgılanıyordu? İki tane önemli salgı. Birisi hidroklorik asit, birisi de tabii ki pepsin. Tabii şunu unutmayın. Pepsin, pepsin olarak salgılanmayacak tabii ki. Pepsinojen olarak salgılanacak. Bunu da unutmayın. Çünkü pepsinojen olarak salgılanmazsa mide kendi kendini sindirir, yok eder. Hemen altında ne var tabii ki? Taşlık var. Taşlıkta herhangi bir sindirim, sindirim salgısı üretilmiyor dedik. Ne yapılıyor o zaman taşlıkta? Burada taşların olduğunu ifade ettik. Gerçekten zaten o yüzden bu isim verilmiş. Kaslı bir yapı taşlık. Burada mekanik sindirim gerçekleşiyor. Ee, mekanik sindirim olurken de parçalanırken de bir taraftan ortamda pepsin ve hidroklorik asit olduğu için de en azından proteinler burada sindiriliyor. Bunu unutmuyoruz. Tabii ince bağırsak sindirilmiş olan besin maddeleri ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsakta tabii ki kimyasal sindirim devam ediyor. Bunu aslında ifade etmeye gerek yok. Ve ince bağırsaktan sonra kalın bağırsak. Tabii ince bağırsak aynı zamanda hem kimyasal sindirimin hem emilimin gerçekleştiği bir yer. İnce bağırsaktan sonra kör bağırsağa geliyor. Burası kalın bağırsak. Bakın ince bağırsak, kör bağırsak ve kalın bağırsağın birleştiği, çakıştığı bir kavşak noktası var. Kör bağırsak özellikle otçul ve hem etçil hem otçul beslenen kuşlarda oldukça büyük, gelişmiş. Bu bölgede e, selülozu sindiren mikrobiyolojik mikrobi, mikroorganizmalar var. Bu mikrobiyolojik aktiviteler ile selülozu parçalıyorlar. Bu selülozdan dolayısıyla organizmada faydalanıyor. Ve kalın bağırsağa geçtikten sonra bakın şurada, burası kalın bağırsak, şurası kloak açıklığı tavuklarda. Bu bir idrar torbasıdır. Tabii ki buradan da ne geliyor doğal olarak? Üreme e, organları kanalı geliyor.
E, dikkat ederseniz üreme hücreleri, yani mesela nedir burada tavuktaki üreme? Bildiğimiz yumurta, besin olarak kullanmış olduğumuz yumurta da kulağa dökülüyor. Dışkı da aynı yere geliyor ve idrar da aynı yere geliyor. Ve buradan da kulak açıklığından dışarıya atılıyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki e, videoda e, memeli canlılardaki e, sindirim sistemi hakkında size bilgi vereceğim. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.